Hepimiz hayatta yükler taşırız. Ancak bu yükler bizi özgür kılacak bir yolculuğun başlangıcı olabilir mi? Friedrich Nietzsche, insanın kendini aşarak özgürleşmesi için üç dönüşümden geçtiğini söyler. Deve, aslan ve çocuk. Peki bu yolculuk ne anlama geliyor? Gelin birlikte keşfedelim. İlk adım, deve olmak. Deve, itaatkar ve yük taşıyandır. Toplumun kuralları, gelenekler, görevler. Birey tüm bunları sırtlanır ve kabullenir. Ancak bu kabul kör bir boyun eğiş değildir. Deve bu yükleri taşırken bir varoluş sancısıyla yüzleşir. Ölümle, yalnızlıkla ve anlamsızlıkla mücadele eder. Nietzsche'nin dediği gibi deve çöle girer. Toplumdan ve geleneklerden kopar. Bu mücadele aslana dönüşmek için gereken gücü kazandırır. Deve artık aslana dönüşür. Aslan, toplumun dayattığı tüm yapmalısın emirlerine karşı çıkar ve ben istiyorum diyerek kendi özgürlüğünü arar. Karşısında ise bir ejderha vardır. Ejderha, gelenekleri ve dayatılmış değerleri temsil eder. Aslanın görevi bu ejderhayı alt etmek, yani eski değerleri yok etmektir. Ancak aslan sadece yıkıcıdır. Yeni değerler yaratamaz. Bu yüzden bir sonraki dönüşüm gereklidir. Son adım çocuk olmak. Çocuk, masumiyetin ve yaratıcılığın simgesidir. Geçmişin yüklerinden arınmış ve eski değerlerin ötesine geçmiştir. Çocuk artık hayatı bir oyun gibi görür ve kendi kaderini yaratır. Nietzsche'nin evet de dediği bu aşama, yaşamı olduğu gibi kabul etmeyi ve ondan yeni anlamlar yaratmayı ifade eder. Çocuk, bireyin kendini aşarak üst insana ulaşmasını mümkün kılar.